Yak şu kaynağı. Evladım çekil aygırın önünden. Ampermetreyi okuyamıyorum.
Aha, aygır. Ya ne aygır ya, ne oluyor?
Şalamayı uzatın. Sivri çekici verin. Kordon yapacağız. Süha, boş boş oturma evladım. Şu lokmaları ver.
Hemen ustacığım. Şimdi koşarak gidip getiriyorum.
Hey Allah, nereye gidiyor bu çocuk?
Ay Necip abla, babam da bunu tam yerine koymuş yani.
Dolmalık kıyma alalım. Sen anlattın, canım çekti. Hadi gel.
Alalım.
Hayırlı işler olsun.
Buyurun efendim.
Ne istemiştiniz? Arzular şelale.
Ne isteyeceğiz ayol? 250 gram dolmalık kıyma rica edeyim. Evde fazlası yenmiyor.
Ben hemen vereyim. Celal, sen de etleri benim tarif ettiğim gibi doğrayıver.
Doğrarım.
Yeni işiniz hayırlı olsun.
Eyvallah bacım. Baba sağ olsun. Dolma yapacaksınız ha? Dolmayı da pek severim. Parmağım kesilmiş. İçim yeş.
Ay bayıldı. Ay ne hassas insanmış ayol. Celal Beyciğim. Celal Bey. Celal Bey. Celal Beyciğim.
Oh. Yaşıyoruz be. Az kalsın irtibatı koparıyorduk.
Aman çok güzel bir gün oldu.
Ay çok güzel Necip abla. 40 yılda bir çıkıyorum. Olay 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 bitmedi.
Mehpare, Necip abla. Mümkünse en güzel günler sizlerin olsun.
Sağ ol.
Mümkünse böyle bir lokmacık lokma almaz mıydınız? Bakın kürdanı da var.
Almayayım Sühacığım, kilo yapıyor.
Mehpare, mümkünse hala küs müsün? Çok üzülüyorum ben ama bak tamirci çırağı oldum.
Beter ol. Hadi Necip abla gidelim.
Neyse ben dostlarımı bekletmeyeyim. Lokmaları soğutmadan hemen götüreyim.
Aşkından ne yapacağını şaşırdı çocuk.
Ay şaşırsın ya, çok üzdü beni.
Aman yazık ya.
Önce iyice köpürtmek lazım. Sakalı yumuşatmak lazım.
Nasıl? İyi köpürtebildin mi Ölü abi?
Usta demek lazım.
Peki ustacığım.
Usturayı yağ gibi kaydırmak lazım.
Bak şu rezilliğe bak. Bir gören olsa.
Ulan Jale! Ulan Jale! Ömrümü çürüttün lan Allahsız!
Şişmemek lazım. Şişirmek lazım.
Sağ ol canım. <laughs> İlahi Nusret Bey, ne adamsınız. Nereden bulursunuz bu icatları?
Baba, annem evde sen mahallede sıkı yönetim mi ilan ettiniz?
He, sıkılmadan yönetilmiyorsunuz.
Bravo vallahi.
Kirli abi kolay gelsin. Naim.
Akı kara, karaya ak yapmışsınız.
Yani gülüyorum ama hiçbir şey anlamadım. <laughs> Neyse mümkünse tatlı yiyelim tatlı gülelim.
Süha bin yaşa emi. Ay bir yaşıma daha girdim. Evladım lokmalarınızı yedikten sonra <laughs> Süha'ya lokma takımlarını gösterin.
Aa, ben lokmaları karıştırmışım. <laughs> En güzel bir şey.